Benim yeleğim yok beyler.
Şey gerçi lootladık ama nasıl bir loot?
Ah! Ya oğlum ya. Ve aracı çeksen önüme. Aracı önüme çekmen lazım. Aa orada değil orada. Tamam. Heh. Oğlum bu ne oluyor?
Sıkıntı yok abi. Abi duvara niye geçmedin? Neyse kaldırıyorum ben.
Aa Runik.
Kanki bak karşıda karşıda ağacın arkasında lan, ne yapıyor burada? Telefondaydım. Tekrar bakabilirim.
Ben Runik değil zannediyordum ha.
Canımı basayım ben. Gidiyorum.
Ya adam mı ya?
Lan burada ne yapıyorsun? Hain.
Headshot, headshot, headshot.
Gelsene Zyrex.
Üstüne açılıyor musun abi?
Aynen aynen. İndireceğim onu, dur.
Abi biz buradayız. <laughs> Ya silah.
Lan hızımı kestin. Hain.
Headshot yedi bir daha.
Headshot'ı var, headshot'ı var. Benden deydi.
Bir daha headshot. Oha nasıl bayılmıyor?
Hiç canı yok. Kanka rüzgar.
Kalkan var ya.
Ha rüzgarı var aynen.
Alalım.
Hain. Hain.
2 hours later.
Ay yeleğim yok ya, nasıl vuruyor?
İşlemiyor mu lan burada? <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. 556'ları niye aldınız ki oğlum? Kim kullanıyor ya?
Sesi duydunuz abi.
Hadi bakayım. Evet, zilin sesini duyduk. Evet. At kafayı ya. Bak kapışıyorlar ha. Aa burada burada.
Gördün abi.
Dur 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 dur. Uzaktan atıyor. Uzaktan atıyor. Dikkat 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 dikkat.
Bak çatıda da var abi.
Bunun lootlarını almamız lazım. Sıkıntı. Nereye gitti bu?
Şurada şey var, buz var.
Heh tamam.
Bitirdim onu.
Oo buralar full. Adam dolu.
Oh maşallah kardeşim.
Önümüze de aldılar kanka.
Kafa atalım abi başı.
Bir de Türk ekip ki var ya. Oo.
Nereye aldılar?
Buradan çıkmazlar. Önümüze de aldılar. Sağlı sollu. Şurada var bir tane.
Onu alalım direkt Memo. Toki değilse vaktimiz var.
Abi buzla gidin, ben arabayı da getireyim. Bakıyorsunuz o zaman pencereye.
Ulan şuraya bak ya.
Yine bana vurdu ya.
Bana da baksana, canıma bak ya. Kit basıyorum ben.
Boost durumumuz nedir?
Al Memo. Bunu istersen.
Versene kanka.
Nerede bu? Kulübeye mi girdi?
Pusuyor.
Kulübe olabilir ha.
Aynen he. Kulübesi kapalı. Bakayım abi. Çık çık.
Orada mı abi?
Yok.
Bak bakayım dur. Çık bir.
Yok değil değil. Burada değil.
Araç da
Ha ikisi burada.
Bak kulübe üstü, kulübe üstü.
abi.
İçeri girdi abi, içeride.
İçeri girdi, içeri girdi, içeri girdi. Burada.
Ya pustu yere bak.
Gelsene gel gel içeri gel içeri gel içeri.
Nerede?
Lan.
Allah.
Kulübenin içinde, kulübenin içinde.
Ay buraya sıkıştım ben.
Ah be.
Mehmet abi.
Abi ben yukarı doğru çıkıyorum.
Mehmet abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ufuk o.
Vuramaz.
Memo bomba attı bomba attı.
Ben yukarıdayım Ersin abi, bana gel.
Bir dakika bir dakika takım arkadaşı geldi. Musab ben sana geliyorum. Bekle kardeşim. Ama adam içeri mi girmiş Musab?
Abi.
Yo ama ayak
Arkadan.
Adam içeri farklı var.
sesi yakın. Kulübede, kulübede.
Abi içeriye bir molotof atsanız direkt yanacak bu arada. İçeri.
Buradayım Ersin abi.
Evet.
Memo bekle bekle. Aa lan takıldım. Bekle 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 bekle.
Kaldırıyorum.
Tamam abi.
Seni görmesin solda. Sol evden görebilir abi.
Ah gözükeceğim ya.
Mehmet abi kit var mı?
Tamam. Ay çok kötü ya.
Ben kitleyim. Ya.
Beyler ölüyorum. Gelmeniz lazım. Hızlı Musab. Duvar dibindeyim.
Bekle.
Kitleyim, kitleyim, kitleyim. Ersin abi.
Öldüm kanka.
Tam öldü de geliyorum. Ah be.
Yetişemez.
Ya saçma sapan.
Diğerleri basıyor.
Headshot yedi abi karşıda.
Ah be.
Burası öldü mü?
Ya.
Bu tekli. Memo.
Ya keşke bir duvar atsaydım ya Ufuk o tarafa.
Kanka siz buradasınız diye ben adama bomba atamadım
Ha,
Hemen duvarda abi.
ya.
oradan kimseye şey yapmadık ya.
Önümüzdeki duvarda. O bu ne saçma bir yermiş ya.
Adam nereden çıktı abi anlamadım.
Duvarda hemen Ersin abi bak. Bomba geldi.
Aynen. Gel gel.
Gitme gitme gitme.
Geldim geldim ben. Ben canımı basacağım. Bekle.
Bandajdayım. Kit var mı?
Gel yukarıda.
Abi bombayı bir geri atalım Ersin abi.
Bomba mı geldi?
Bana kit bırakman lazım abi.
Tamam şu adamdan da alayım.
İki ekip var ha bu arada. Tek ekip değilmiş.
Saçmalığa bak. Ufuk kaldırdım öldüm ya.
Abi sıkıştığım yeri gördün mü?
Gelmen lazım.
Gördüm gördüm.
Abi bandajlıyorum.
Arkadayım da. Seni buradan bakayım nasıl koruyabilirim. Sağdan açılırsa görürüm ama.
Sağ sol her yerde adam var.
Tamam bir geri yapabiliyor musun?
Yok sağda tutuyor.
Tamam bekle seni ben bir sisleyeyim birazcık. Heh.
Çıktım abi.
Tamam gel geri. Gel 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 gel. Araca bineceğiz. Araç nerede lan? Heh.
Oradaydı.
Bin bin bin.
O ne lan?
<laughs> O neymiş ya?
Botça bak sen ya.
Abi bunları vuralım vuralım. Ersin abi.
Tamam ben sana bir şeyler bırakayım buraya. Al. Boost da bıraktım.
Dağılıyor bak, geldi bizim şeye. Bizim buza. Az önceki yere.
Aynen gördüm onu.
Tamam geçsinler abi ona.
Aynen aynen. Ya var ya. Üf. Kanka kulübeye atacaktım, atamadım ya. Bomba atacaktım biliyor musun? Amacım oydu. Oranın dibinde çok durdu ya bizimkiler. O yüzden bir şey yapamadım valla. Yoksa orayı var ya baya...
Ben sıkıştım abi buraya ya. Baygınken çıkamadım orada.
Keşke seni harcasaydık orada.
O geçecek abi.
Böyle geçemez herhalde. Onun canı yok. Aa başkası sıkıyor bana. Musab onu geçirmese miydik ya? Onun var ya canı yok biliyor musun?
Geçti abi. Biraz sağa geçsene abi, biraz sağa. Soldaki çıkmasın sana.
Aa aynen. Duvar attı. Sağ gelmezse biz sola alırız ha. Bir bomba bir şey atabiliyor musun? Ya da...
Sol geçmiş ki.
Aa bu sarı farklı. Bunlar 4. Ben birinin canını bırakmadım.
O zaman geri çıkalım abi, geri çıkalım. Boş ver. Loot yapalım. Bu DP'li de zaten bayağı iyi sıkıyor. Kaçırmıyor yani. Çıkalım Ersin abi bence. Sis attım sana.
Tamam sorun yok. Bir üstten daha şansımız deneyelim. <laughs> 4 kişiler ya. Yavaş ya.
Abi kit, bir tane kit kaldı.
Bitmi? Bir mi? Biraz da şuradan savaşalım.
Bir kit var yani.
<laughs>
<laughs> Adamlarda loot var ha.
Aynen öyle. Ulan bende de iki var.
Bunlar kim abi? Onlar öldü mü?
Oo bak bak dipliğe bak. Nerede bu?
Ay bir can var.
Görmedim.
Ben çok vurdum ya. Bu ne abi, burası hiç gözükmüyor ağaçlardan.
Evet ya.
Dibimize kadar girerler Ersin abi.
O da var. Bomban var mı? Kullanırız.
Yok işte hiçbir şey yok ki. Olsa bir şeyler yapardık. Sis, bomba hiçbir şey yok. Bence zorlamaya gerek yok abi. Şu evlere geçelim. Bak şuradan bir loot yapalım.
Oynarız adamlarla. Hah, bak bak sağ açılmış.
Yapma be, vuramadım.
556 bitiyor. <laughs> 30 kaldı.
Evet evet aynen. Yaklaştı mı?
Abi bence o evlere geçelim.
Deminki evler mi?
Yo yo, sağda şurada loot yaparız bak. Orada evler var. Hem onları yakın olur.
Ne oldu, bunlar yetişiyor mu? Ne yapıyor şu an?
Buz yapa yapa ağaçlardan geliyordur bence.
Gözükmüyor ama. Biri sağdan çıkacak he. Fury fury. Peşimizi bırakmıyorlar şu an.
Bence sal abi. Gerek yok. Abi DP'si var. DP ile oynanmaz ya.
Çok ekip çıktı ya. Yasnaya neymiş lan? Gerçekten böyle mi? Aracı burada bırakma istersen, biraz daha öne at da.
Benim buz bitti Ersin abi. Bana biraz atabilir misin?
Verdim.
Bunlar gelecek ha. Bunlar peşimizi bırakmayacak.
Gelsin. Bırakın gelsin.
Buraya uz yattım abi.
Aha. Kardeşim buradayız biz.
Bizim araca sıkmıyor değil mi? Çok güzel.
Kardeşim. <laughs> Yani cevap verdik ya. Biz de buradayız hani. IQ mu?
Abi ben Uzi'ye geçtim. Sana şeye bırakacağım.
Ne bırakacaksın?
556'yı bırak.
Ha. Aa sislemişler. Aa kardeşim öldü ya. O sıkıntı artık. Karaman. Şu yeşilli vardı ya. Tepede gezen. O var şu an.
Hadi abi.
Şimdi iki kaldı. Gel. Aracımız ne durumda?
Allah. Burayı buraya. Aa gel bunu vuralım abi. Gel gel gel. Eve geliyor. Yaklaştı yani. Ben...
Onun canı yok. Bas bas bas. Şurada. Duvarın solunda. Bak şey attı, gördün mü? Helal sana.
Abi onu ben normal vurmayacağım.
Bekle. Heh. Heh. Aldın onu.
Tava var mı?
Var. Bekle.
Tamam abi sen tavayı yapıştır.
<laughs> Kardeşim ne uğraştınız ya?
Zalama bak ya.
Lan bir bırakın peşimizi. Fury Fury. Fury.
Ay abi scope. Bol bol scope var, ben sana atacağım.
Nerede bunun arkadaşları? Aha. Aa bayıldı yine.
Oynayalım mı abi?
Oyna oyna gel gel. Aracı alsana. Aracı al, aracı al. Çok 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 çok.
Burada burada burada. Infoyu bilmiyorum, sen sür abi.
Tamam.
Kiti mi yok acaba?
Olabilir. Neredeydi abi?
Burada.
Sağdaki buz mu?
Üstümüz. Sağ değil sanki. Ulan sağ olabilir mi lan?
Buz var iki tane sağda.
Sanmıyorum ya.
Altı cam.
Soldaydı sanki. Ha orada.
<laughs> Tavaydım.
Bekle.
<laughs> Tavaydım.
Bekle kardeşim. Bak buradan bir tava fırlatayım mı şimdi oraya?
Ya hak!
O kim? Oy güzel gitti.
Bitiriyorum abi.
Güzel gitti tava. Sen oradan bak. Sola doğru çıkmasın. Oğlum.
Bu uyanık hala.
Yakın mı o?
Önde önde. Aa solda. Lan buradaymış.
Gel bana gel, bana gel.
<laughs> Abi bitirme bitirme.
<laughs>
<laughs> Tavalayacaktım.
Atacak mıydı? Ya ne bileyim ya.
Aynen tava için uğraşıyordum.
<laughs> Kardeş böyle beyin yakarlar.
Zalım ya. Neymiş?
Beyin. <laughs>
Etrafımda deniyor da beni arıyor. Altı istiyor musun abi?
6 mı? Var ya. Eyvallah. Onlar diyordu ki ya şunları salmayalım salmayalım. Sanki ben çok sallayacağım ha onları.
Evet. Boğaz geliyor abi, önüne kesti.
Durdu mu?
Durdu önüne. Hı hı, o evde durdu.
Oo Toros da geliyor oraya. Aa burada bir kapışma yaşanmış.
Ya yakıtı yok demeyin ya lütfen.
Surprise.
Sayı var mı? Sayı var mı?
Adamlar burada. Var var.
Yakıtımız çok az ama bizi götürür yani.
Araçlarını aldım ufaktan da. Gel bakayım. Bir baygınları var.
Çok fazla gezemiyoruz.
Yakıt çok mu az?
Çok az abi de götürür bizi. Şu kolonları alalım istersen.
Şurada araç durmadı değil mi ya?
Yok yok, kolonları alalım Ersin abi. Önümüzdeki.
Kolon mu? Şu drop'u alalım bence. Hak etmedik mi ya?
Bu yakıtta gezmeyelim ama.
Yakıt yolun alanın ortasına götürür bence biraz da bizi.
Aa sağda Uaz var. İstersen alalım. Temiz.
Alalım. Aldık onu. Aldık.
Temiz değil mi?
Temiz temiz.
Komple.
Tertemiz.
Abi sayı ya. Kalabalık yani oyun.
Yine de almaya çalışalım şunu ya.
Ben arkandayım, kendine göre coverlarız.
Aslında ev tarafı var galiba orada değil mi? Evler var, ufak evler.
Evet evet.
Orada olabilir. O iki drop.
Şey var mı?
Alabilir miyiz sence abi?
Sen daha mı? O zorlamasak mı?
Yo yo şey.
<laughs> Ne?
Yok yok onu demiyorum. Benim full 3'üm zaten.
Ha.
Şeyi yukarıyı benzinli var mıdır?
Bilmiyorum da mantıklı mı orası?
Aa benzinliğe gidiyor. Giriyor giriyor giriyor.
Hangisi ya? Ha aynen arkasında.
Şurada.
Arkasında gördüm adamları. Musab.
Ay çok vurdu. Çok vurdu.
Ha tamam, çok şey yapma kardeşim. Harcama mermileri. Oyun sonunda zaten var ya.
Abi alanı versin öyle dur istersen.
Kulübede kaç kişi var?
4 kişi.
Çık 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 çık. Mermilere çökelim, tamamdır. İyi alandayız ha.
Alandayız ama.
Aynen. Burayı direkt... Aa! Evde yatan var. En az iki. Gözüküyor. Baktan gözüküyor.
Yardım yardım.
Bomba atalım mı?
Aa nereye? Oha 3 kişi abi. 3 3.
3 mü? Abi inerler değil mi biz gittiğimizde ya?
Aynen.
Kesin inecekler.
Tabii canım çıkar bence. 3 kişi çıkar. Bak dışarı çıktı biri.
Bak şimdi biz buraya taktiksel bir yer yapalım. Tamam mı?
Abi tepemizi kimse almayacak.
Şöyle. Şöyle kendimize bir yer yapalım burada. Duvarlarla çevrili.
Bak çatıda adam. Bayıltıp bitireyim mi? Buradan. Yapalım abi. Bayıltırsın.
Nerede? Ben niye görmüyorum?
Kardeşim. Ben çok merak ediyorum ya.
Ha, niye şey yapamadım lan?
Zıplıyor. Allah. Abi kulübe. O neymiş ya? 2 tane headshot attı ha Beril'le.
Kulübeden mi çıktı? Oha.
Evet evet. 2 headshot yedim bu arada. Dikkatli ol. İyi sıkıyor. Kulübeden çıkan adam bu kadar yapar.
Bunlar ayrı mı takılıyor ne abi?
Çıkarsa alırım. Baksın yeter. Alamıyorum. Alamıyorum. AVM'si varmış.
2 hours later.
Ya
Sağa baksana. Sağa geliyor.
Kanka bu sayı ne böyle?
üstümüze geldi ya. Oy abi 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 alırız ha onları alırız.
Ne benim azalmıyor.
Çok açıklar. Gel gel.
Kim? Sağ üstü mü?
Arkamız arkamız. Aynen aynen çok yaklaşık açık.
Oğlum niye uğraşıyoruz ki onlarla?
Abi baksana. Bak bak gel gel Ersin abi.
Arkalayacaklar.
Ha tamam.
Ağaçta galiba. Koşuyor.
Lan çaldı lan, son dakika çaldı.
Tamam son adam da bu. Ya vay.
Tam karşıda. Gel gel gel. 19 saniye.
Abi burası geliyorum.
Ay.
Kulübe nasıl olacak?
Lan bombaya bak ya. Sen nereden çıktın? Aracı alıyor, aracı alıyor. Dikkat et, dikkat et.
Sen de abi. Kulübeyi doğru sisleseydin keşke.
Oraya hiçbir şey yapamıyorum şu an.
Abi şey var abi. Berili var mı?
Ay eve bak.
Ersin abi geldi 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 alan geldi. Ölüyorum. Sağ bizi full tarıyor. Sol istersin abi.
Duvar atacağız.
Hayır sen hayırdır ya.
Tamam, at at at. Gel sağıma at, sağıma at, gel.
Evet attım attım.
Tamam neyse, tamam sorun yok. Bir öne, bir öne, bir öne atacağız. Bir öne.
Alana girmeniz lazım.
Alandayım. Mustafa alandayım. Gel gel. Gel alandayım.
Ay solun var ya nasıl. Direkt bayıldı ha headshot'a.
Güzel, helal sana.
Abi boostum yok, kitim bir tane.
Lan lan. Gözüküyor. Sen var ya bak, ben sol sen sağ atacaksın. Heh.
Gel abi.
Ne istiyorsun? Ah, boost bıraktım.
Boost falan var mı? Hah. Bir tane kitim var.
Atıyorum.
Kitim fazlaysa ver abi.
Lan atamadım. Al bırakıyorum. Bırakmıyorum, tamam alıyorum.
Oraya bırakma abi gel.
Ah. Aa dur. Bıraktım. Atıyorum. Neyse burada ağaç varmış. Sen bir öne atarsın, ben sağına atacağım ama bekle, 6 saniyem var.
Allah ya vurdu ya.
Yuh lan. Bir öne, bir öne aynı benim gibi atabilir misin? Bir öne.
Abi atamam abi. Kit basmam lazım.
Bir öne atsa. Ha tamam. Bas kitini. Adam çatıda.
Abi onları sal istersen. Buzunu at.
Kardeş daha yeni mi zıplıyorsunuz ya? Burada yıkıldık ya. Bak çaprazdan bakıyor, sağdan bakıyor ona göre.
Ya bu sağ alan dışı mı? Yo. 5 saniyem 4 saniyem var.
Ben kuramadım. Atsana sağa.
Abi çok uzağa gittin.
Tamam gel gel. <laughs> Atma ya da.
Giriyoruz bu arada.
Aynen. İyi, sağımıza baksana. O ne yapıyor? Bir şey yapıyor mu onlar? Heh. Tamam bir kez daha yapıyoruz, bitiyor, tamam mı? Hadi. Hazır mısın?
Tamam abi. 4 saniyem var.
Yaptın onu. Tamam.
Orası bitti galiba. Yok.
Hala abi. Abi ya.
Alsana beni ya. Al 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 al. Alan öldü, tamam.
Abi canım az.
Tamam bas canını. Aldın beni.
Son kitim bastım valla.
Oğlum karşıda üçlü var ha.
Sıkıntı yok. Kit var mı abi hiç?
Bomba gelir mi? Al. Çok sabit durdum ya.
Tamam olsun. Benim bombam var, sıkıntı yok. Bunlar çıktı. Açıkta.
En sağa gidecek bir tanesi. Bak en sağda gördün mü? Sarının dibinde.
Biliyorum abi, bir tane bombam var. Abi olmaz olmaz. Vurdu mu abi?
Ha burada bitti.
Tamam.
Ay. Güzel güzel.